Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun bir aradan sonra arkadaşlar tekrardan YouTube kanalına videolar atıyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Yan aldığım otobüsle oynayacağız. Setra otobüs aldım arkadaşlar. Onunla birlikte bugün sefer atacağız arkadaşlar. Ben bu şekilde modifiyemi yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle bir sefer seçelim bakalım. Şunu geç. Hemen şuradan sefer seçelim. Nerelere gitsek acaba? Bakalım bende hangi şehirler varmış. TEKİRDAĞ, KOCAELİ, Bartın, Kastamonu varmış. Bir de şu neymiş? Tosya. Ben şöyle TEKİRDAĞ, KOCAELİ. Ya çok uzun da olmasını istemiyorum yani ya. Şöyle TEKİRDAĞ, KOCAELİ yapalım. Hem de size tanıtmış olurum arkadaşlar. Bilet fiyatlarını düşük yapmak istiyorum. Tamamdır. Saatimizi de seçelim. Sabah saat 10. Dur. Şöyle. Açık hava yapalım. Hemen şöyle ekranlarımızı da seçelim. Tamamdır. İki sefer gideceğim arkadaşlar. 259 kilometre. Hemen şöyle şirket sahibi diyelim. Evet, hemen arkadaşlar başlasın hemen. 5 dakika diyor. Ben hemen şunu seferimize başlatıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle seferimize başladık geldim. Ben hemen şöyle otobüsümü biraz göstereyim arkadaşlar. Otobüsümüz bildiğimiz gibi Setra arkadaşlar. Şöyle bir kaplama yaptım. Hemen şöyle size de içini şöyle göstereyim arkadaşlar ufaktan. Tamam, hemen yolumuza devam edelim. Hop. Hemen de ilk kazamızı yaptık ya. Hemen şöyle perona yanaşalım. Hop, fazla gittik.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bu arada arkadaşlar like istemeyi unuttum. Lütfen like atmayı, abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni bir kanalda, yani kanalımızda kural aldık. Videomuz her 10 beğeni geçtiği zaman yeni videomuz hemen direktmen kanalda olacak. Bunu da size buradan söyleyeyim arkadaşlar.
Videomuz ne zaman 10 beğeniye ulaşırsa o zaman hemen anında videomuz kanalda olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, otobüsteki yolcumuz 60.
Rota oluşturuldu.
Kocaeli yolcumuz 60 kişi. Hemen şöyle kapılarımızı kapatalım. Evet, hemen şöyle bir bağlantılarımızı da açalım, ışıklarımızı falan. Evet, Bluetooth, VC. Klimamızı da açtık. Aynamızı da açalım. Yok, aynanın gerek yok. Tamam, aynamız gözüküyormuş. Navigasyonumuzu kapatalım. Navigasyon burada var zaten bildiğiniz üzere. Tamam, başka bir şey de gerek yok. Şunun sesini kısalım. Tamamdır. Arabamızı çalıştıralım. Otobüsümüzü. Yolumuza çıkabiliriz. İnşallah oyunun sesi size az gelmiyordur. Evet, yolumuza yavaştan çıkalım.
Rota oluşturuldu.
Hoppala. Abicim hemen vuruyoruz ya. Tamam. Bu arada arkadaşlar 1100 abone doğru ilerliyoruz arkadaşlar. 1100 aboneye çok az kaldı. Yani sizi yani tebrik ederim. Yani çok güzel abone oluyorsunuz. Abonelerimiz yani hızla artıyor arkadaşlar. Biraz da like sayımızı yüksek tutarsak sevinirim arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra YouTube kanalımıza devam ediyoruz. Artık kanalımıza videolar gelmeye başlayacak. Yani ara ne zaman yani zaman bulursam arkadaşlar video çekerim. Yani o anları size atmış olurum. Hoppala, dönmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar ne zaman video yani müsait olursam video çekersem yani o zaman iyi olur. Yorumlar arkadaşlar hangi oyunu oynamamı istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Hani her oyunu oynarız, sıkıntı yok. Yorumlarda siz yeter ki belirtin. Bu araç mükemmel diyor. Yolcular memnun. Teşekkür ederiz. Hemen bir şöyle ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Hemen şöyle sağa doğru geçelim. Evet, gişelere geldik. Hop, yavaşla. Evet, 20 TL kesti. Sıkıntı yok. Bilet fiyatlarını arkadaşlar bilerek düşük yaptım. Çünkü yüksek yaptığımız zaman yolcularımız beğenmiyor. Ücret politikanızı gözden geçirin diyor. O yüzden düşük yaptım bilet fiyatlarını. Eyvallah dayıcım, yol verdiğin için. Teşekkür ederiz. Yolcu memnuniyetimiz %100, sıkıntı yok. Ya aslında korna bölümümüz aslında şu el freninin olduğu yerde olsa yani mükemmel olur. Yani korna çok aşağıda yani olmamış ama hız sabitleyicisinin yanına yani olurdu. Müzik zevkin çok iyi diyor. Teşekkürler. Siz de oyuna ne gelmesini istiyorsanız yani Android oyun olarak yani düşünün arkadaşlar. Oyuna ne gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar videonun başında bahsettiğim gibi yani videolarımıza ne zaman 10 beğeni gelirse o zaman videolarımız kanalda oluyor. Siz de yani arkadaşlar hemen çabuk beğeni atın ki arkadaşlar videomuz hemen kanalda olsun. Yani bu kadar uzun sürmesin yani video atmamız. Yani 1-2 gün içerisinde 10 beğeni gelsin ki hemen yeni videomuz kanalda olsun. Bakın bir ay önce video atmıştım arkadaşlar, daha 10 beğeni yeni ulaştı. Yani daha yani video attık arkadaşlar. Yani bir ay önce video attım, daha 10 beğeni yeni ulaştı. Yani o videomuzda kanalda, onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Daha sonra videom stok videoydu. Onu sizlere attım arkadaşlar. Videom 10 beğeni geldiği için önceki videoma. Ben hemen size onu yetiştirdim arkadaşlar. Lütfen videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani like sayımız önemli arkadaşlar. 10 beğeni ne zaman gelirse videomuz hemen aniden kanalda. Unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. 1100 beğeniye çok az kaldı. 1100 aboneye. Yol ver. Neden yol vermiyorsun? 1100 abonemize çok az kaldı. Farklı farklı oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Siz yorumlarda belirtin gene de. Yorumlarda belirttiğiniz üzere. Yani ben kafama göre oynamayayım arkadaşlar. Siz yorumlarda belirtin ki sizin istediğiniz oyunları oynayalım. Evet, çabucak ne çabuk vardık ya. Hızlı vardık. Neyse olsun, sıkıntı yok diyeceğim, yok daha varmamışız ya, ben şurayı şey sandım. Dur bakayım kaç kilometremiz kalmış. Retarderimiz de var. Otomatik retarder. Daha 65 kilometre yolumuz var, tamam. Biraz retarder sesi dinleyelim arkadaşlar ya. Otomatikman zaten retarder sesi veriyor.
Sağdan çıkın.
Sağa doğru yanaşalım biraz. Burasıymış. Otobüsün peşine takıldık. <clears throat> Ama abicim otobüs büyük, ne yapayım ben? Kusura bakmayın. Hemen bir ikram edelim.
Konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirin. Servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet, memnuniyetimiz %100. Açlıklarda %99. Tamam, güzel.
Güzel, rahatça gidiyoruz. Sıkıntı yok. Eyvallah. Sola doğru geçmemiz lazım. Evet, güzelce geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Hopla. Oraya çarpabiliriz, o yüzden biraz geri almam lazım. Abi fren tutmuyor, ben ne yapayım? Teyze nereye çıktık ya? Hadi be, park edelim. Tamamdır. Tamam, yolcularımız insin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ne kadar gelir sağlamışız? 1052 TL gelir sağlamışız arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.